Merhaba arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar, bugün sizlerle Freddy oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi 2 gün video çekemedim. Bu da Freddy 1 oynuyoruz arkadaşlar. Durun biraz ses olsun. Arkadaşlar, Freddy oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Evet. Freddy Fazbear's Pizza. Evet arkadaşlar. Birinci gün saat 6'ya kadar hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Herhalde arkadaşlar ben bu oyunu çok oynuyordum. Biliyorum. Bakalım bir kameralara, bir şey yok. Ah, Foxy. Ama Foxy ilk günlerde olmaz. Git ya. Boş boş konuşuyor arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakalım. Bizimkileri hala hareket etmemiş. Oğlum biz yanmadan şey yapıyor, şarjımızı düşürüyor. Bakalım. Hala yok bir şey. Güzel. Arkadaşlar eskiden şu vantilatörü durdurmanın bir yolu vardı herhalde. Ama artık herhalde bitti. Şu keke de ellemiyoruz. Gereksizler falan var. Arkadaşlar bana göre oyunun ana şeyi her bölümde var yani neredeyse. Şu meyve suyu kutusuyla iki tane yanında kağıt var ya. Filmin ana olan şeyleri bence onlar. <coughs> Saat 1. Normalde arkadaşlar herkesin dediğine göre ben de çok hatırlamıyorum. Ben 2019'larda oynuyordum bu oyunu, 18'lerde falan. Herhalde herkesin dediğine göre saat 2'de geliyorlarmış.
Şu kapılar çok şarj götürüyor herhalde. Yoklar. Ya şuna basın, ona basın, herhalde gidiyor abi. Şöyle biraz bir gezelim. Ama böyle odalar vardı. Aa, Freddy'nin içine edilmiş oda. Ama orası hilede mi ne oluyor? Hadi, hani Allah belasını veriyor ya burada Freddy'nin şu fotoğrafta. Saat 1 ve şarjımız azaldı bayağı bir. Bizimkilerde bir şey yok hala. Saat 2 oldu. Aha. Aha, nasıl sıçtık? Sıçtık hemen. Lan kapımı burada. Gelebilir herhalde. La hayvan ya. Hemen harekete geçiyor. Eşek oğlu eşek. Sıçtık. Hala orada bunlar da yerim ya. Hayır, saat 2 olur olmaz baktım böyle. Gelmiş bu şerefsiz. Gitti mi? Ne zaman gider? Orada. Bunlar da yerinde. Orada hala. Hı. Aa, saat 3 oldu. 3 saat daha var. 3 saat 57 şarjı nasıl yetsin ki? Kameraları Bonnie kırıyordu herhalde. Kameraları kırıp yer değiştiriyor diyecektim. Ama bu şerefsiz de burada, tamam. Daha uzakta o bayağı. Tamam orada. Ama bu kapının dibinde. Şarjımız biterse ne yapacağız ya? Ayvayı yiyeceğiz herhalde.
Orada hala. Bu da orada Freddy. Gizli gecelerde çok hareket eden biri değil. Aman geri gitmiş. Chica. Chica orada bakın. Tuvalette. Bonnie orada. Bizimki hala orada. Saat 4. Lan nereye gitti lan şimdi bu? İncil kapının dibinde, bu da hala orada. Bence biz ayvayı yedik arkadaşlar. Bu cingil hala orada. Bu nerede? Sıçtık şimdi. Aa, bu da kapının dibinde. Sıkıştık. Tipe bak ya. Allah belasını vermiş herhalde. Ha, o koridorda. Aga bu şarj bize nasıl yetsin ki yani? Hani oraya gitmiş yine. Hadi bir açalım. Hiç yetecek gibi gözükmüyor ama. Arkadaşlar hiç yetecek gibi gözükmüyor ama. Biliyorum. Yeterse mükemmel olur da tabii. Kapat burayı. Üf ya. Şarjımız olmuyor arkadaşlar. Sıçtık ya. Birinci gecede de ölmeyiz ama herhalde. Arkadaşlar birinci gecede ölürsek ayvayı yedik anlamına geliyor. Lan! Amına kodum.
Gördünüz mü? Dingil. Kapının dibine gelmiş. Sıçtık. Öf ya. Lan! Yes be! Arkadaşlar! Ölmeden 6. saate geldik. İkinci night'tayız. Arkadaşlar, videoyu ben burada bitireceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.